Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bu arada hani benzetme yaparken Alex'in de adını geçirdiğin için söylüyorum. Bazı oyuncular sürekli her maçta oyunun odağında, sürekli aksiyonların içinde olmayabiliyor. Alex'in de çok hiç ortalarda gözükmediği ama an geldiğinde tık diye bir golle, tık diye bir asistle problem çözdüğü anlar çok oldu. Yani hatta bu eleştiri konusuydu başta. Hiç oyunun içinde gözükmüyor diye. Tadiç'le ilgili benzer bir durum var bence. Sürekli aksiyon içerisinde değil belki ama bazen kritik bir noktada tek bir pasla, tek bir son vuruşla problem çözebiliyor. O yüzden Tadiç'ten bence mütemadiyen oyunun içinde olması beklentisi çok da rasyonel değil. Her maç özelinde rasyonel değil.
Evet, Alex'e uyur gezer dahi derler.
Evet.
Brezilyalı gazeteciler takmış. Uyur gezer dahi saha içinde böyleyken pek de fizikli.
Çok yakışıyor bu arada bu ifade ona.
Bir tane de şey vardı. Tam kime deniliyordu hatırlamıyorum. Tadiç postacı olabilir. Yani baskette sanki Jason Kidd miydi?
Karl Malone, postacı Karl Malone tabii.
Karl Malone muydu? Yani Tadiç yani inanılmaz tık diye gol noktasına servis yapıyor. Bu büyük bir özellik. Yani mesela Fenerbahçe'de de Beko'da da bu sene o özellikler biraz Calathes yapıyor. Yani inanılmaz şey değiller. Yani böyle çok şey yıldız değiller. Yani durdurulamayan bir Vinicius Junior'lar, Saka gibi oyuncu değil Tadiç. Baktığın zaman Kent gibi de değil. İrfan. Ama Tadiç'in attığı yer öldürücü yere atıyor topu. Ve tık diye dokunuyorsun. Bak Zeko'nun attığı gollere bak bazı maçlar. Beşiktaş'a da galiba Tadiç verdi, Zeko attı. Tık diye ayağın ucuyla veriyor. Tadiç çok ilginçtir. Bu pozisyonları bir saniye, yarım saniye sonra verse o oyuncular offside'e giriyor. Ama offside'e düşürmüyor çoğunlukla. Ama bu da onun oyununu değerli kılıyor. İsmail Kartal bunu görmüş, çözmüş ve Tadiç'i artık oraya yerleştirdi. Oynamıyor. Kendi de gözden çıkarttı. Daha çok sağ tarafta şey yapıyor, rotasyon yapıyor. Ama çözmesi gereken şu. Bu takımda Cengiz üst düzey oynuyor şu anda. Hakikaten üst düzey oynuyor. Bu takımda İrfan da üst düzey oynuyor. Bu takımda Fred yokken senin koyacağın adam Krunic üst düzey oynamadı. Beklemekte yarar var.
Bu arada o Tadiç'in İrfan Can'a yaptığı asist Samsunspor maçı. Onu da hatırlatalım.
Samsun. Tamam, Samsun.
Onu da belirtelim. Fred üzerinden başlangıç yapmıştık. Oradan devam edelim. Fenerbahçe Fred'i bekliyor. Fred yükleniyor. Bu sezon yaşadığı ikinci sakatlık sebebiyle 5 maç daha kaçıran Brezilyalı Yıldız'dan müjde. Kasımpaşa'ya karşı sahada olacak. Şu ana kadar tüm izlemeleri ve değerleri iyi çıkan Fred'in İstanbul temsilcisiyle oynanacak maçta ilk 11'deki yerini alması bekleniyor. Onun olduğu maçlarda hem takım arkadaşlarının oyun seviyesi yukarı çıkıyor hem de Fenerbahçe uzun galibiyet serileri yakalıyor. Teknik direktör İsmail Kartal da dört gözle onun dönüşünü bekliyor denmiş foto maçın sayfasında. Fenerbahçe Osayi ve Fred'e kavuşuyor Hürriyet.
Sarı lacivertlilerde eksiklikleri hissedilen iki futbolcu takıma dönüyor. Omuzlarına çok fazla yük binen Szymanski, Krunic, Tadic gibi isimlerin de performansını olumlu yönde etkilemesi bekleniyor Fred'in dönüşü deniyor Hürriyet'in sayfasında. Fred'in dün çekilen MR'ının sonucunun bugün gelmesi ve yıldız oyuncunun takımla antrenmanlara katılması bekleniyor. Ülkesinden İstanbul'a gelen Osayi'nin ise takımın izinli olduğu pazar ve pazartesi gününü Samandıra'da bireysel çalışarak geçirdiği ve bugün takıma dahil olacağı öğrenildi. Osayi'nin Kasımpaşa maçında sahada olması beklenirken oynamama şansı ihtimali %51 olan Fred'in görev alıp almayacağına Cuma gününe kadar yapılacak antrenmanlarda karar verilecek denmiş. Fenerbahçe Fred'in artık takıma katılmasını bekliyor. Bugün MR görüntülemesiyle ilgili nihai sonuç gelecek. Dün MR'ı çekildi ve Fred'in durumuyla ilgili yol haritası belirlenecek. Şu ana kadar olumsuz bir durumun olmadığı belirtiliyor ve Fred'in de artık hafta sonu itibariyle, Kasımpaşa maçı itibariyle takıma katılması bekleniyor. Altan abi 11 başlamasını beklemiyorum demiştim dün. Onu sormayacağım ama Fenerbahçe'ye Fred'in dönüşü hiç kuşku yok ki Hürriyet'in sayfasında da verilen üzerine fazla yük binen bazı oyuncuları da çok rahatlatacak. Szymanski, özellikle Tadic, Krunic hatta son maçlarda bu oyunculardan bazıları.
Evet, ben Osayi'nin ilk 11 oynayabileceğini düşünüyorum. Performansı antrenmanlara bağlı olarak. Çünkü Ferdi Minçev miydi golü atan Rizeli? Sanki Minçev diye aklımda kalmış. Rize'nin golünü atan.
Evet.
O offside'ı bozan Ferdi'ymiş.
Minçev.
Yani dün tekrarını seyrederken gördüm.
Kafadan seken top.
Kafadan seken top arkaya doğru Rizeliler seken offside'ı bozan kişi Ferdi'ymiş. Sağ bekte de çok hücumda da etkili olamadı.
Çok rahat hissetmiyor sağ bekte sanki sol bek kadar.
Aynen. Sol bekte daha iyi oynuyor. Kesin yani. Aslında sağ ayaklı ama sol bekte çünkü bazı oyuncular vardır çizgiden giderler ve ortaya doğru hem orta yaparlar hem de Ferdi tipi de biraz daha oyunun içerisindeki kurguda çizgiden uzaklaşarak içe kat ederek giden beklerden biri. Daha çok ceza yayının çaprazına doğru gidiyor. Yani out çizgisine gidip oradan içeri girmeyi çalışmıyor genel anlamda. Bu da Tadic'in varlığından kaynaklanıyor. Tadic'le bir istasyon oyunu oynuyorlar. Yani Tadic onun nereye kaçacağını biliyor. Arkası dönükken bile Ferdi'nin önüne servisler yapıyor. Orada rahatlıyor. Burada tam o şeyleri ne Cengiz'le ne İrfan'la tam olarak yapamıyor. Savunması zaten çok güçlü bir oyuncu değil. Sadece geriye koşuları iyi ama savunmada biraz daha geliştirmesi lazım kendini. Ferdi iyi bir oyuncu çıkışta ama her oyuncunun düşüşü oluyor. Trent Arnold da geçen sene berbattı. Bu senenin ilk yarısında da harikaydı.
Osayi Samuel'in dönüşüyle beraber Oosterwolde'yi sol bekte kullanıp Ferdi'yi bir maçta dinlendirmeyi tercih edebilir mi İsmail Kartal?
Yok. Peki ben söylemeyecektim ama ilk 11 beklentimi söyleyeyim.
Yani Livakovic, Osayi, Djiku, Çağlar, Ferdi, İsmail Yüksek, İrfan Can, Szymański, Cengiz, Zeko, Tadic ilk 11'de.
Ferdi. İrfan Can'ı 8 numarada bekliyorsun.
Evet.
Krunic kulübede, Fred kulübede, Mert Hakan kulübede.
Bu maç Kasımpaşa maçında kulübede bekliyorum Krunic. İrfan Can'ın ilk 11'de oynaması gerektiğini düşünüyorum. Her maçı bazı isimleri yedek bırakarak Rize maçındaki gibi alamayabilirse Szymański hiç belli olmaz, sana gol asist yapabilir. İrfan da Krunic'lik bir oyun yok şu anda ortada. Yani daha korakor maçlar falan filan da Krunic'i belki kullanırsın. Bir de şunu söyleyeyim, Fenerbahçe taraftarına da söylüyorum. Beni seyredenlere, sana da soruyorum. Şu anki tabloda Fred geldiğinde kim çıkacak?
İlk etapta Krunic çıkacak bence.
Ha işte. Ya o Fred olmadığı için oynuyor şu an.
Ama ben uzun vadeli planda İsmail Kartal'ın kafasında Krunic Fred olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar uzun vadeli planda?
Ya Fred tam anlamıyla sağlıklı döndükten sonra, çünkü şu an sakatlıktan yeni döndüğü için yanında birlikte oynama alışkanlığı daha yüksek bir İsmail Yüksek'i tercih edebilir bence İsmail Kartal. Ama Fred tam anlamıyla hazır olduğunda, sakatlık tamamen geçtiğinde ben Fred Krunic ikilisini, mesela Mart ayındaki kim çıkarsa kuradan konferans liginde Krunic ve Fred'in oynayacağını düşünüyorum.
Bilemiyorum.
İsmail Kartal, İsmail Yüksek'ten tam anlamıyla %100 memnun değilmiş gibi geliyor bana çünkü.
Bilemiyorum. Ben yani Krunic'ten memnun olan bir Fenerbahçeli görmüyorum şu an.
Ben İsmail Kartal'ın da memnun olduğunu düşünmüyorum. Ama sıradaki sayfa bence İsmail Kartal'ın kafasındaki. İstersen vereyim, böyle konuşalım.
Verelim bakalım.
Krunic'te Fred beklentisi. Milliyet'in sayfası. Fenerbahçe'de yönetim ve teknik heyetin ara transfer döneminde gelen fakat ortaya koyduğu futbolla eleştirilen Bosna Hersekli oyuncunun daha iyi olacağını düşündüğü öğrenildi. Krunic'in Fred'in dönüşüyle pas trafiğinde önemli rol üstleneceği ifade edildi. Ki bence İsmail Kartal da Krunic'in performansının yükselmesi için Fred'in takıma tekrar dönmesini ve monte edilmesini bekliyor.
Bakalım yani ben
Yoksa şu anki Krunic'ten kimsenin memnun olmadığını ben de düşünüyorum senin gibi.
Krunic yani ileride şey olabilir, yararlı olabilir.